Merhaba arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Açık öğretim liseleri din kültürü 8 dersinin soru çözümünü bu videomuzda yapacağız. Din kültürü 8 dersinde genelde Hint, Çin dinleri konuları geçtiği için bu derslerde bayağı zorlanan arkadaşlar var. Bu dersleri veremeyen arkadaşlar var. Videomuzu takip ederek sizler de sınava hazırlık yapmış olursunuz. Bilgilerinizi tazelemiş olursunuz. Ayrıca bu tür sorular çözmek istiyorsanız arkadaşlar Şopyer mağazamızda din kültürü dersinin soru bankası kitabımızda mevcut. Din kültürü 1'den 8'e kadar tüm dersler burada mevcut. Shopyar mağazamızın linkini videonun açıklamalar kısmına bırakmış olacağız. Linke tıklayarak bu sayfaya gelip buradan din kültürü dersinin soru bankası e-kitabını alabilirsiniz. Kitabımız e-kitap arkadaşlar. Kitabı satın aldıktan sonra hemen indirip çalışıyorsunuz. Ayrıca burada Türk dili ve edebiyatı dersinin uzun özetleri de var. Türk dili ve edebiyatı dersinin tüm dersleri burada mevcut. Uzun özetleriyle birlikte deneme sınavları da var. Bunları da alabilirsiniz. Soru Bankası kitaplarında alabilirsiniz. Şimdi açık öğretim liseleri din kültürü 8 dersinin hemen birinci sorusundan başlayalım. Soruları biz bu şekilde arkadaşlar ekrana getireceğiz. Soruları ekrana getirdikten sonra soruyu okuyacağız. Soruyu okuduktan sonra soruyu çözmeniz için size 10 saniye kadar süre vereceğiz. 10 saniye sonra sorunun doğru cevabını açıklayacağız. Bu şekilde sizler de soru çözümüne katılmış olacaksınız. Verdiğimiz 10 saniye süre size kısa geliyorsa bizler soruyu okuduktan sonra sizler videoyu durdurun. Soruyu tekrardan detaylı bir şekilde inceledikten sonra videoyu tekrardan oynatıp sorunun doğru cevabına bakabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Hemen birinci sorudan başlayalım. Birinci soruyu okuyalım. Kur'an sünnet ve icma ile hükmü açıkça belirtilmemiş dini meselelerde müştehitlerin hükme ulaşmak için elinden gelen çabayı sarf etmesine ne denir? A şıkkı tevil, B şıkkı kıyas, C şıkkı içtihat, D şıkkı icma. Sorunun doğru cevabı gelsin bakalım. Bu sorunun doğru cevabı neymiş? C şıkkıymış. İçtihatmış. İçtihat dini bir meselede açık hüküm bulunmadığında müştehitlerin Kur'an, sünnet ve icma gibi kaynaklardan hüküm çıkarmak için çaba sarf etmesidir. Alt tarafta açıklamalar da olacak arkadaşlar. Açıklamaları da sizler okuyun. Biz videoyu çok fazla uzatmamak için açıklamaları genelde okumayacağız. Birinci sorunun doğru cevabı C şıkkıydı. Geçelim ikinci soruya. Hinduizm'deki kast sistemine göre savaşçılar ve hükümdarlar hangi sınıfta yer alır? A şıkkı Brahmanlar, B şıkkı Kşatriyalar, C şıkkı Vaishyalar, D şıkkı Sudralar. Bakalım sorunun doğru cevabı nedir? B şıkkıymış, kışatriyalarmış. Bu tür sorular sınavda mutlaka geliyor. Tabii ki aynısı gelmez. Biz mesela kışatriyaları sorduk. Sınavda bu sorulmaz da sudralar sorulur veya Vaishyalar sorulur veya brahmanlar sorulur. Bunların anlamlarını da öğrenirseniz size mutlaka sınavda faydası olur. Mutlaka bunlar karşınıza sınavda çıkar. Geçelim üçüncü soruya. Hinduizmde ruhun bir bedenden başka bir bedene geçmesi inancı aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilir? A şıkkı nirvana, B şıkkı karma, C şıkkı samsara, D şıkkı brahman. Üçüncü sorunun doğru cevabı nedir? Hemen bakalım. C şıkkıymış, samsaraymış arkadaşlar. Bu sorunun da doğru cevabı. Alt tarafta açıklaması da var. Hemen geçelim. Sıradaki sorumuza dördüncü soru. Hinduizmde ineklerin kutsal kabul edilmesinin temel sebebi nedir? A şıkkı Tanrı Brahman'ın bir görüntüsü olmaları. B şıkkı yer gök ve hava aleminin anası olarak görülmeleri. C şıkkı kas sisteminin bir parçası olmaları. D şıkkı insan ruhunun inek bedeninde karne olması. Bu sorunun doğru cevabı nedir? Bakalım. Bu soruyu kimler bildi? Onu da yorumlara yazarsanız arkadaşlar. Bizler de görmüş oluruz. Kimler soruyu doğru bildi? Kimler yanlış bildi? Sorunun doğru cevabı B şıkkı. Yer, gök ve hava aleminin anası olarak görülmeleriymiş. Kutsal sayılmasının, kutsal kabul edilmesinin temel nedeni buymuş arkadaşlar. B şıkkı sorunun doğru cevabı geçtik. Beşinci soruya Hinduizm'de yaratıcı, koruyucu ve yok edici olarak kabul edilen üç tanrı hangileridir? A şıkkı Indra, Agni, Varuna, B şıkkı Brahma, Vishnu, Shiva, C şıkkı Karishna, Rama, Ganesha, D şıkkı Surya, Vayu, Prithvi. Bu soruda bayağı bir ilginç soru. Bakalım bu sorunun doğru cevabı neymiş? B şıkkıymış. Bu sorunun da doğru cevabı Brahma, Vishnu, Shiva'ymış. Budizm'deki üç tanrının ismi. Brahma yaratıcı, Vishnu koruyucu, Shiva yok edici tanrı olarak biliniyormuş budizmde. Geçelim 6. soruya. Taoist rahipler tarafından gerçekleştirilen ritüellerden biri aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı suya atlayarak arınma töreni yapmak, B şıkkı ateş üzerinden yalın ayak yürümek, C şıkkı hayvan kurban ederek dua etmek, D şıkkı sessizlik yemini etmek. 6. sorunun cevabına bakalım. 6. sorunun doğru cevabı gelsin B şıkkı ateş üzerinden yalınayak yürümekmiş. Bu sorunun doğru cevabı da B şıkkıydı. Toplamda 14 tane sorumuz var. 7. soruya geldik. Bu derste bayağı bir zorlanan arkadaş olduğu için biraz fazla soru aldık. Normalde sınavda size 10 tane soru soruluyor. Biz 14 tane soru çözeceğiz. İslam dininde helal ve haram kavramlarıyla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A şıkkı haram sadece yiyecek ve içeceklerle sınırlıdır. B şıkkı eşyada asıl olan ibahadır, serbest olmasıdır. C şıkkı haram olan şeyler Kur'an'da açıkça belirtilmemiştir. D şıkkı helal olan şeyler sınırlıdır. Haram olanlar ise çok geniştir. Süreniz başladı. 7. sorunun cevabına bakalım. B şıkkıymış. Bu sorunun da doğru cevabı eşyada asıl olan ibahadır. Serbest olmasıdır. İslam'da bir şeyin haram olduğuna dair açık bir delil olmadıkça o şey helal kabul edilir. Bu eşyada asıl olan ibahadır prensibiyle ifade edilir şeklinde açıklaması da var. Diğer seçenekler yanlış cevaplarmış. Doğru olan B şıkkı. Geçtik 8. soruya. Aşağıdakilerden hangisi organ nakli için İslam'a göre geçerli bir şarttır? A şıkkı organ nakli ücretsiz olmalıdır. B şıkkı alıcı organın karşılığında para ödemelidir. C şıkkı organ nakli sadece ölümden sonra yapılabilir. D şıkkı organ naklinde kesinlikle zaruret bulunmalıdır. 8. sorunun cevabına bakalım. 8. sorunun doğru cevabı D şıkkı. Organ naklinde kesinlikle zaruret bulunmalıdır. Doğru seçenek bu soruda da D şıkkıymış. Geçtik 9. soruya. Konfüçyanizmde Junzi kavramıyla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A şıkkı Junzi sadece devlet yöneticileri için kullanılan bir terimdir. B şıkkı Junzi Kendin için istemediğin şeyi başkalarına yapma ilkesine göre davranan kişidir. C şıkkı Junzi konfisyonizmde tanrısal bir varlığı ifade eder. D şıkkı Junzi sadece aile içindeki büyükleri ifade eder. Sorunun doğru cevabına bakalım. 9. sorunun doğru cevabı B şıkkı. Kendin için istemediğin şeyi başkalarına da yapma ilkesine göre davranan kişiymiş. Jonzi. Junzi bu anlama geliyormuş arkadaşlar. Geçtik 10. soruya. Taoizmde iyi kötü doğru yanlış gibi zıt kavramların birbirini tamamladığını belirten ilki aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı Wu Wei. B şıkkı T. C şıkkı Yin Yang. D şıkkı Karma. zıt kavramların birbirini tamamladığını belirten ilke hangisidir diye soruyor. Bakalım. C şıkkı yin yangımış arkadaşlar. Yin yang zıt gibi görünen unsurların aslında birbirini tamamladığını ve göreceli olduğunu ifade eden bir kavrammış. Geçelim 11. soruya. Yine Taoizmle ilgili bir soru. Taoizm'de kutsal kabul edilen en önemli dağ Aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı Fuji Dağı, B şıkkı Taishan Dağı, C şıkkı Everest Dağı, D şıkkı Kutsal Kaya. Bu kutsal dağ hangisiymiş? Bakalım. B şıkkıymış, Taishan Dağı'ymış. Sorunun doğru cevabı Taoizm'de kutsal sayılan da Taishan Dağı'ymış. Geçelim 12. soruya. 14 sorumuz var. Son 2 sorumuz daha var. Bundan sonra. Hinduizm'de kutsal kabul edilen Ganj Nehri ile ilgili inanış aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı bu nehirde yıkanmak insanı günahlardan arındırır. B şıkkı sadece Brahmanlar bu nehre girebilir. C şıkkı Ganj Nehri Hindu tanrılarının doğduğu yerdir. D şıkkı, Hindu tapınakları yalnızca Ganj Nehri kıyısında inşa edilir. Sorunun doğru cevabına bakalım. Sorunun doğru cevabı nedir? A şıkkıymış sorunun doğru cevabı. Keşke nehirde yıkanınca günahlardan arınabilsek. Geçtik 13. soruya. Budizm'de bir kişinin budist olabilmesi için hangi 3 unsura sığınması gerekir? A şıkkı Buda, Brahma ve Sangha. B şıkkı Karma, Nirvana ve Yoga. C şıkkı Vedalar, Brahma ve Shiva. D şıkkı Ganges Nehri, Om ve Puja. 13. sorunun cevabına bakalım. Budist olabilmek için sığınması gereken 3 unsur bunlarmış. Geçelim 14. soruya son sorumuz. Hinduizmdeki puja ritüeli ile ilgili ifadelerden hangisi doğrudur? A şıkkı puja toplu olarak yapılan bir kurban ayinidir. B şıkkı puja evlerde tanrı heykellerin önünde yapılan bir ibadet şeklidir. C. Şıkkı puja sadece kadınlar tarafından gerçekleştirilen bir ritüeldir. D. Şıkkı puja ganj nehrinde yıkanmayı içeren bir ibadettir. 14. sorunun cevabına bakalım. 14. sorunun doğru cevabı puja evlerde tanrı heykelleri önünde yapılan bir ibadet şekliymiş sorunun doğru cevabı B şıkkıymış. Böylece din kültürü 8 dersinin soru çözümünün sonuna geldik. Katıldığınız, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sorularımız güzeldi. Umarım çoğunu doğru cevaplamışsınızdır. Sınavlarda da inşallah sizlere yardımcı olur. Sınavlarınızda, çalışmalarınızda kolaylıklar dileriz. Diğer derslerin soru çözümü videolarına da buradan ulaşabiliyorsunuz. Deneme sınavları soru çözümü oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. Kanalımızı takipte kalın, abone olun. Abone değilseniz, abone olmadan takip ediyorsanız lütfen abone olun arkadaşlar. Buradan sizlere gereken her konuda videolar paylaşıyoruz. Kanalımızı takipte kalın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere şimdilik hoşçakalın. Arkadaşlar buna benzer sorular çözmek istiyorsanız Shopier mağazamızda soru bankası kitaplarımız var. Din kültürü dersinin soru bankası kitapları da burada var. Din kültürü dersinin soru bankası kitabını alıp soru çözümü yapabilirsiniz. Shopier mağazamızın linkini videonun açıklamalar kısmına bırakmış olacağız. Linke tıkladıktan sonra bu sayfaya gelip buradan soru bankası kitabını satın alıp satın aldıktan sonra hemen indirip çalışıyorsunuz arkadaşlar. Kitaplar e-kitap. Kitabı satın aldıktan sonra şöyle üzerine tıklayarak satın alıyorsunuz. Sadece şu alanları dolduruyorsunuz, ödemeye geçe tıklıyorsunuz. Ödemenizi yaptıktan sonra indir butonunu göreceksiniz. İndir butonuna basarak anında indirip hemen çalışmaya başlayabiliyorsunuz. Kitaplar e-kitap olduğu için hızlı bir şekilde satın aldıktan sonra hemen indirip çalışmaya başlayabilirsiniz. Türk dili ve edebiyatı dersiniz varsa Türk dili ve edebiyatı dersinde buradan soru bankası kitaplarını veya uzun özetlerle birlikte deneme sınavları kitaplarını da alabilirsiniz. İhtiyacınız olan kitapların hepsini buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Kitapların hepsi e-kitap. Kitaplar e-kitap olduğu için bu şekilde kitaplara hem hızlı bir şekilde hem de daha ucuz fiyata ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar.